Bazen böyle telefon, tablet veya herhangi bir şey veya bilgisayar monitörünü böyle tutup güm diye sinirlenip vurmak istiyorsunuz değil mi? O sadece sizde olmuyor, bende de oluyor. Genel olarak kripto para yatırımcılarının <laughs> hepsinde oluyor bu. Çok kanser bir piyasadayız. Bak harbiden diyorum, kanser bir piyasadayız. Bazen düşünüyorum niye acaba biz buradayız diye. Çünkü ilerleyen zamanlarda büyük ihtimalle buradan para kazanırsak, çok büyük paralar kazanırsak bütün e, kazandığımız para hastane masraflarına gidecek. <laughs> İşte kanser tedavisi de oluyor. Vallahi billahi sinir stresten bütün hastalıklar insana geliyor. Bir mum geldi. Bu mumdan sonra e, piyasada bazı haberler dolaşıyor. Bunlardan bahsedeceğim ve piyasada tam olarak ne yapmaya çalışıyorlar? Bu konuyla alakalı birazcık yorumlamaya çalışacağız. Sizler biliyorsunuz ne yapacağınızı. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım şöyle kendimi hemen sağ tarafa alayım. Size göre sağ, bana göre neyse ya, şey yapmayayım çok. Şu mumu görüyor musunuz değerli arkadaşlar? Şu mumun güzelliğine bakın. Şu mumun şeyine bakın. Şimdi şu mum e, Amerika'daki enflasyon verileri açıklanmasının hemen arkasından geldi. Tık dedi vurdu. Bak şimdi buradan bir vurdu yukarıya doğru. Bak şimdi şuralara kadar. E, şimdi dört saatlik mum da açık. Buradan bir baktık dedik ki aa, yeşilleniyor. Bu katlana katlana gidecek. Hemen arkasından da e, Amerika Birleşik Devletleri'nin elindeki tutmuş olduğu Bitcoin cüzdanındaki ve M T Gox olayları var biliyorsunuz. Yüklü miktarlarda ellerinde bulunduğundan dolayı piyasaya bir haber salındı. İşte Amerika Birleşik Devletleri elindeki şeyleri satıyor. M T Gox'ta da cüzdanda hareketlilik var diye. Aha da şu görmüş olduğunuz mum da o dakikadan itibaren atıldı arkadaşlar. yüzde beşlik bir geri çekilme yaptı ve yirmi x açanların hepsini şöyle bir temizlediler. Şu mumda da toplamda yüz milyon dolarlık bir para lik olmuş. Patır kütür kaldıraçlardan toplamışlar. Borsalar kendi yolunu buldu. Buradan da patır patır toplanıyor tabii ki ama yine görmüş olduğunuz üzere iğnesini attı ve yukarı yönlü hareketini tekrardan gerçekleştirdi. Haber piyasaya düşmesinin hemen arkasından e, bu haberi yalanlayan bir sürü haber de çıktı. Ama benim anlamadığım konu şu, genel olarak yatırımcılar ilk çıkan habere göre bakıyorlar arkadaşlar. Hani bu cüzdanlara girelim, bu cüzdanların takibini yapalım gibi değil de, aa bakın böyle bir haber çıkmış, sat. Aa böyle bir şey olmuş, sat. E sonra toparlıyorlar. Ha tabii ki de şimdi burada kaldıraç yapanlar tabii ki de kazanmıştır. Short tarafı kazanmıştır. Short tarafı da zaten şuralarda çok fazla durmadı. Tık tık yaptı. Orada da seri şekilde gir çık yaptılarsa tabii ki kazanmışlardır ama şimdi büyük ihtimalle Twitter'da bazı arkadaşlar yazarlar buradan da yolumuzu bulduk diye de. Onun da bir hilesi var. O P N L gösterilen yerler var ya, onun da bir hilesi var. Onu şimdi çok fazla göstermek istemiyorum burada. Çünkü bu sefer bilmeyenler de bunu kullanmaya başlayacaklar. Sonra piyasada sürekli herkes şeyi kullanacak. İşte sahte P N L'lerle geziyor. Zaten hepsi sahte P N L. Bu arada değerli arkadaşlar, Twitter hesabımızı takip etmeyi sakın ola sakın unutmayın. Kripto Adam Y T hesabı. Buradan mümkün oldukça sizlere anında böyle bırk diye haberleri paylaşmaya çalışıyorum. Pavyon gündem olmuş. Ne alaka lan? Ola, güne bak. Pavyon, Begüm Polat, çok Nagihan Alçı. Allah Allah. Çok garip. <laughs> Ülke gündemi de çok garip. B T C'nin dominansına tabii ki de bakmamız gerekiyor. Gerçekten B T C'nin dominansı çok yüksek değerli arkadaşlar. Şu e, olayları söylemişsiniz. Bunlar ne demişsiniz? Bu e, Ufak bir indikatör. Çok fazla aktif kullandığım bir indikatör değil. Yeni yeni kullanmaya başladım. Mesela örnek vereyim. Doji, yani şu mum doji anlamına geliyor. Otomatik olarak bunu belirliyor, yapıyor ve doji'den sonraki yükselişi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani buradaki mumlar e, ayı ve boğa mumlarını aslında bizlere gösteriyor. Bak burada da bir tane doji çıkmış ama hemen arkasında sert geri çekilme yapıyor. Yukarı yönlü tabii ki de vuruyor ama bunların istikrarlı olarak şekilde tutturabilmeniz için çok uzun süreli kullanmanız lazım ve belli başlı indikatörleri de kullanmanız lazım. Bitcoin dominansı çok yüksek olduğu için böyle sert geri çekilmelerde e, tabii ki de altcoin'ler çok fazla izliyor değerli arkadaşlar. O yüzden mümkün oldukça stoplarınızı kullanın. Yani stop kullanmaya özen gösterin. Evet, bazen stop konuları da gerçekten çok fazla sıkıntı yaratabiliyor. Aa işte bu işlemlerden dolayı siz stopunuzu kapatıp tekrardan yine aynı pozisyona gelip böyle tekrardan bir yükseliş gerçekleştiriliyor. Anlayacağınız bu piyasa çok lanet bir piyasa, kanser bir piyasa. O yüzden çok temkinli davranın değerli arkadaşlar. Piyasa o haberden sonra sakinliğini korudu. Sakin şu an, sakin bir şekilde, nötr bir şekilde devam ediyor. O haber de otomatik olarak zaten kalktı ortadan. Anlatabileceklerim bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.